İlgimi çekti. Oradaki beslenme şekilleri ve yaşamlarını öğrendim. Kültür Bakanlığımızın yerel yönetimlerin ve müze müdürlüklerinin paylaşmış olduğu müze broşürlerini inceleyerek biz de kendi konumuzla ilgili broşürler hazırladık.
Bu projede görev almak genel bilgi ve kültürüme çok katkı sağladı. Özellikle kültürel miraslarımızdan mitoloji ve yapılış aşamalarındaki ilginçlikler benim çok ilgimi çekti. Özellikle Side Antik Kenti'nin mitolojik hikayesiyle narın bağlantısı beni çok şaşırttı. Bu proje bana yabancı dil yeteneğimi geliştirmemde büyük bir katkı sağladı.
Kültürel Miras Projesi bana sosyal, kültürel ve bilişim yönünden çok katkı sağladı. Projedeki görevlerimi eğlenerek yaptım. Farklı platformlardan video hazırladım. Proje arkadaşlarımla beraber broşür hazırladık. Artı olarak yaptığım sunumları arkadaşlarıma sundum. Bu da benim açıma çok yararlı oldu ve beni bu konuda geliştirdi. Özellikle Dara Antik Kenti benim ilgimi daha çok çekti.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde bulunan kültürel miraslarımızı bu proje kapsamında öğrenmeye çalıştık. Özellikle benim ilgimi çeken Darüşşifalar oldu. Selçuklu eseri olan Darüşşifa ve Tıp Medresesi'ni birlikte barındıran Kayseri Gevherhanesi ve Darüşşifa ve Tıp Medresesi çok ilgimi çekmişti. Darüşşifalarımızı sanal müze yaparak hem bilgimi arttırdım hem de bilgisayar kullanma yeteneğimi geliştirdim. En kısa zamanda ziyaret etmek istiyorum.